Bugünkü konumuz üç harfler: ruj ve diş. Çoğumuz rujun diş rengimizi etkileyebileceğine dair bir fikre sahibiz. Böyle olduğunu düşünüyoruz. Acaba bu bir gerçek mi? Bunu bir inceleyelim, didikleyelim. Sizlerle renk bilgim doğrultusunda bunu paylaşayım istiyorum. Bir yandan da eğer sıcak gruplardan birine mensupsanız size doğal olarak sıcak alt tonlu rujlar öneriliyordur. Ve eğer aklınızda ya dişlerimin olduğundan daha sarı gösterebilir mi gibi bir soru işareti varsa ve bırakın soru işaretini bir genelleme varsa size belki de çok yakışabilecek renkleri baştan eliyorsunuzdur. Bu konuda video sizleri belki de çekindiğiniz renklerle barıştıracak bir video olur. İnternette bu konuyu biraz araştırıyor olursanız neredeyse tüm kaynakların ağız birliği etmişçesine aynı konuda hemfikir olduğunu göreceksiniz. Turuncumsu rujlar dişleri olduğundan sarı gösterir. Bunu ifade edenler yeri geliyor en büyük moda dergileri, yeri geliyor diş macunu markaları ve elbette bloggerlar, youtuberlar. Çok şey izledim, çok şey okudum bir yandan da. Oradaki bazı yanılgılara da az sonra değineceğim ama biz yolumuza şimdilik diş renkleriyle devam edelim. Bizlere ne sunuluyor? Deniliyor ki dişin beyaz olabilir, sarı olabilir ve biz bu iki seçenek arasında gidiyoruz, geliyoruz. Eğer dişlerim sarıysa olduğundan daha sarı görünmesin diyoruz. Sarı diş, sarı diş olmak durumunda değil. Elbette bazı lekeler olabiliyor, şunlar bunlar olabiliyor. Ve bu fondöten videomu hatırlar mısınız bilmiyorum. Orada cilt renklerimizin sarının, turuncunun ve kırmızının açık tonları olduğundan ilerlemiştik. Yine benzer bir mekanizmayla dişlerimizde sarının, turuncunun, kırmızının açık tonlarından ibaret. Bir yandan da dişlere rengini veren dentin tabakası diş minesinin inceliğiyle ya da daha kalın oluşuyla diş rengimizin farklı algılanmasına sebebiyet veriyormuş. Her açık rengi ya da kırık rengi değerlendirirken altındaki rengi okumak için benzer koyuluktaki bir gri zemin üstünde değerlendirmemizi öneriyorum. Şimdi dişlere bu şekilde baktığımız zaman beyaz zeminin üstünde dahi beyaz diş dediğimiz dişin beyaz olmadığını, az önce bahsettiğim üzere sarı, turuncu, kırmızı ailelerden birine mensup olduğunu ve hatta ve hatta bazı dişlerinde grimsi ama benim gözümle baktığınızda biraz daha yeşilimsi kalabildiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi takdir edersiniz diş renkleri bu kadar çeşitliyken kalkıp beyaz ve sarıyla tanımlamak son derece yetersiz olacak.
Ve burada gördüğümüz altında sarı görünen, turuncu görünen diş renklerinin her birinin, konumuz ruj diye diyorum, verilen rujla göz yanılsamalarındaki tepkisi ya da algı yanılmamız çok birbirinden farklı olacak. Önce burada iddiaların niçin yanlış olabileceğinden bir bahsedelim. Turunculuk içeren bir rujun dişteki turunculuğu, sarılığı ortaya çıkaracak olması çok aklı başında bir fikir değil. Eğer canlı renklerden bahsediyorsak bir renk birlikteliğini çerçeveleyen canlı renkler o renk birlikteliğindeki kendilerine yakın renkleri daha ortaya çıkarır, daha görünür kılar. Fakat beyazlar, griler, bejler, kremler pek bu şekilde işlemiyor. İkinci bir iddiaya daha değinelim. Eğer dişlerinizde sarılık eşittir sıcaklık var ise bunları mavimsi, fuşyamsı, lilamsı, soğuk alt tonlu dediğimiz rujlarla biraz daha beyaz gösterebiliriz gibi bir görüş var. Bunun neden yanlış olduğunu hemen söyleyeyim çünkü işin kimyası söz konusu değil. Yani sizin dudağınıza sürdüğünüz bir renk dişinizin rengiyle bildiğimiz kimyasal anlamda bir etkileşime geçmiyor. Evet haklısınız, saç boyalarında bunu yapıyoruz. Fazla bakır olmuş bir rengi zıt rengi olan maviyle dengeleme yoluna gidebiliyor kuaförler. Veya resim yapıyorsanız turuncuyu maviyle karıştırmak suretiyle mavi ya da turuncuyu biraz daha kırma imkanınız oluyor. Veya cildinizdeki bazı kırmızılıkları yeşilimsi kapatıcılarla dengeleyebiliyorsunuz. Fakat ruj ve diş arasındaki bağlantı böyle kimyasal bir bağlantı değil. Aklıma gelmişken mesela mavi gözlere bakır renkli far uygulaması yapılıyor. Az önce bahsettiğimiz mantıkla ne kadar çelişiyor. Orada çünkü renk karışmıyor. Renk karışmadığı için orada sadece bir denge söz konusu. Her iki rengi de biraz daha baskınlaştırmak söz konusu. Üçüncü bir iddia daha aklıma geliyor. Belki ruj renginin dişlere yansımasından bahsediliyordur. Fakat bunun da pek mümkün olmadığını bilelim. Aynı düzlemde olan şeylerin birbirlerine yansımaları, dolayısıyla kendi renklerini diğer rengin üstüne atmaları pek olası değil. Ama bana derseniz ki göz yanılmasından dolayı dişler daha sarı veya daha beyaz algılanabiliyor, kısmen katılabilirim. Fakat burada da tüm diş renklerini ve tüm ruj renklerini sadece ikiye ayırıp soğuklar sıcaklar diye bir öneri getirmek doğru olmayacaktır. Diş renklerini beyaz ve kremlerden oluşuyormuş diye kabaca tanımlayalım. Göz yanılgısı dediğimiz şey onunla aynı anda bizim kadraja, gözümüzün kadrajına giren renklerin zıt rengini o açık renkte görme olasılığımız var. Bu mantıkla ilerlediğimizde de sıcak alt tonlu renklerin Bu nispeten açık ve kırık renge yeşilimsi bir etki katacağını ve soğuk tonlarında bu açık renklere sarımsı bir ton katacağını bilelim. Kaş yapayım derken göz çıkarma olasılığımız da var. Dilerseniz şimdi sıcak tonları, soğuk tonları diş tonlarının arkasında aynı kadrajda görsün gözümüz. Oradan bir karar verelim. Hakikaten sağ taraftaki sıcak tonlarda mı dişler sarımtırak görünüyor? Buyurun siz karar verin. Şöyle özetleyeyim. Çok sayıda canlı renkte çerçeveleyen renk kendi rengini baskınlaştırırken iki rengin söz konusu olduğu durumda, iki zıt rengin söz konusu olduğu durumda renkler biraz daha canlanıyor, biraz daha vurgulanıyor. O zıtlık dengeli bir görüntü sunuyor. Göz yanılgılarının yanı sıra bir de zihin yanılgıları var. Bir şeyin doğru olduğuna bu kadar inandığımız zaman gözümüzde görmek istediğini görüyor zannediyorum. Mesela şu örneğe bakalım. Bir çalışma yapılmış, sıcak bir pembenin dişleri ne kadar sarartacağına dair şartlanmış bir şekilde bu çalışmaya belli ki başlanılmış. Fakat <laughs> göreceğiniz üzere Photoshop'la sarartıldıktan sonra bizlere sunulmuş. Photoshop dokunuşunu birazcık geriye sardığımız zaman, cilt renklerini aynı kademeye getirdiğimiz zaman dişlerde herhangi bir sararma olmadığını da rahatlıkla görüyoruz. Bu kadar diş rengi, ruj rengi bir arada gördükten sonra bu video için farklı bir bakışa daha kapıldım. Doğrudur değildir bilmiyorum ama mantığım bana onu söylüyor. Hani dişleri daha beyaz göstermek haricinde acaba daha açık göstermeye çalışmak bir fikir olabilir mi? Bir çözüm yolu olabilir mi? Orada da takdir edersiniz az önce bahsettiğim gibi göz farklı nitelikteki renkleri bir arada gördüğünde o farkı giderek daha çok açıyor. Eğer renk tiplemeniz, kendi doğal renkleriniz buna müsaade ediyorsa koyu renkli bir rujun dişlerinizi olduğundan daha açık renkli gösterme olasılığını da bir düşünün derim. Diş setlerimizi olası ruj renklerinin üstüne yerleştirdiğimde bakalım aynı şeyi görebilecek miyiz? Sol tarafta soğuk tonlar var, sağ tarafta sıcak tonlar var ve göreceğiniz üzere rengin açıklığına göre, canlılığına göre, koyuluğuna göre ve doygunluğuna göre tamamen farklı algılamalarda bulunuyoruz. Benim görebildiğim kadarıyla kırmızı renk ailesinde sıcak ya da soğuk bu fark en az şekilde görünüyor. Buna dair de bir araştırma yaptım. Yani artık böyle birazcık bloggerlardan, youtuberlardan değil de biraz daha diş hekimleri üstünden bu araştırmayı yapma gayretine girdim. Şöyle bir bilgiye denk geldim. 42 senelik bir diş hekiminin diş renklerine dair bir gözlemi. Der ki, kırmızı renkler dişteki sarılığı daha az gösterirken bizler bir renk seçerken, bir kaplama seçerken, bir porselen rengi seçerken dişler için mavi bir örtü ile diş renginin orijinal halini görebilme gayretindeyiz demiş. Oradan cımbızladığım laf ile galiba kendimize yakışan kırmızılar içerisinde diş rengimiz olabildiğince göz yanılgılarından ırak kalıyor. Dilerim faydalı olmuştur. Dilerim yeni bir bakış açısı kazandırabilmişimdir. Gördüğümüz üzere hiçbir şeyde olmadığı gibi herkese aynı öneriyi getirmemiz yine söz konusu olmadı. Tüm bunlardan sonra çıkaracağım 2-3 tane not var galiba. Bunlardan bir tanesi, eğer diş renginizin özellikle sarımsı olduğunu düşünmüyorsanız, beyaz da olmayacağını biliyoruz ama açık ve memnun olduğunuz bir diş rengi ise büyük ihtimalle bahsettiğimiz farklı tonlardan etkilenmeyecektir. Burada sizleri cesaretlendirmek istediğim konu şu olacak. Size yakışabilecek ruj renklerini bugüne kadar üstüne düşünmediklerinizi dahi eklemek suretiyle teker teker deneyin, fotoğraflayın ve ondan sonra göz yanılgılarını bir izleyin. Burada da püf noktamız çoğunlukla şudur. Hani bir rengi sürüp de kendinize baktığınız zaman o aradaki farkı çok algılayamayacaksınız. Hele ki zihninizde kodlanmış bir takım sonuçlar varsa maalesef öyle olmayacak. Gözümüz ne zaman bir şeyleri doğru görüyor? Ya aynı anda iki farklı olasılığı bir anda gördüğünde ya da bir görselin ardından diğeri geldiğinde o andaki değişiklik bizler için doğru istikameti gösterecek. Renklerinizi teker teker deneyip kıyaslamak konusunda bir üşengeçliğiniz varsa o zaman da önerim şu olabilir. Saf pembeler, saf kırmızılar, saf bordolar nispeten daha tehlikesiz, göz yanılgılarına nispeten kapalı olan renklerdir. En azından kendi doğru tonlarınızı bulana dek bu saf renklerle, nötr renklerle ilerleyebilirsiniz. Göz yanılgılarına müsaade etmeyen renklerinizi bir kez öğrendikten sonra uzun seneler kullanabileceğinizi düşünüyorum. Bu işin bir istisnası var. Şimdi diş etine yakın bölümleri dişlerimizin biraz daha renkliyken keskin tarafa gittikçe biraz daha renksizleşiyor, beyazlaşabiliyor. Yani homojen bir renge sahip değil dişler. Zamanla yaş ilerledikçe diyelim, yüzün biraz daha aşağı sarkmasıyla birlikte üst dişler biraz daha kapanır oluyor. Alt dişler de aşağıdan birazcık açılmaya başlıyor. Belki normalde dişlerinizin sarı ya da turuncumsu olduğunu düşünmüyor olabilirsiniz. Fakat yüzün hafiften aşağı inmesiyle birlikte o sarılıklar, turunculuklar, diş etine yakın kısımlar biraz daha görünmeye başlamış olabilir. Belki o zaman tekrar ruj renklerini elden geçirmek gerekebilir. Bu konuda deneyimim yok. Hani kimseyle bu kadar uzun süre gözlemsel bir şekilde çalışmış değilim. Bir fikir olarak bulunsun burada.
İnternette dolaşan yanılgılardan zihninizi özgürleştirebilmiş olduğunuzu umuyorum. Teşekkür ederim.